Diyarbakır'ın Sur ilçesinde 10 Ekim'de sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş. Ardından da 2000'i aşkın güvenlik gücüyle PKK'lıların yakalanması, barikat ve hendeklerin kaldırılması için operasyon başlatılmıştı. Dün sona eren operasyonda onlarca hendek, sokak aralarında kurulmuş barikat kaldırıldı. Çok sayıda tuzak imha edildi. 4 gün süren operasyonlarda ele geçirilen silahlarsa emniyette sergilendi. Çok sayıda masa üzerine yerleştirilen Kaleşnikov, pompalı tüfek, tabanca ve roketler tehlikenin büyüklüğünü gözler önüne serdi. Operasyonda antibiyotik, krem ve ağrı kesicilerle neşter, makas, şırınga gibi tıbbi malzemeler de ele geçirildi. İlçe halkının operasyonlara verdiği destek de objektiflere yansıdı.
Allah şima rê yardımcı bo, Allah şima rê yardımcı bo, Allah şima rê yardımcı bo.
Sağ olasın, var olasın.
Valla ben ondan korkuyorum. Sizden
Burada kaç aydır ezan okunmuyordu, ezan?
Çok. Bu olaylar olduğundan beri.
6 aydır var mı, 6 ay?
Öyle bir şey var.
He, he, çoktandır, çoktandır. Buradan geçiyor, yol yoktur. Düşüyor, düşüyor. Allah kabul ediyor ya.
Etmiyor.
Vallahi Allah kabul etmiyor. Allah biliyor.
Tamam.
Zaten
Tamam, hadi Allah yardımcınız olsun.
Amin, amin, amin.
Allah da bilir, siz de bilirsiniz. Hadi Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Tamam, hadi
Güç kuvvet versin, yardımcınız olsun.